Arkadaşlar bu oyunun part dördü geldi. Yani iki gün, üç gün içinde iki gün. Günlük ödülümüz auto'yu alalım. Şunu açacağız arkadaşlar. Bunu alacağız. Arkadaşlar şimdi bizim bir ilk dünya ışınlanmamız lazım. Işınlanmalar şurada. Bu arada altıncı dünya bir, iki, üç. Güç yerine ışınlanalım. Daha bir tane öne geçelim de ne olur ne olmaz. Zaten buradaki petler o kadar da iyi değil ya. on K falan, yirmi K. Dur bir dakika, ben iki dakika fazlaymış. Zaten ben dresteyim. Çünkü ben Rabbit attım ya arkadaşlar. Ay bir de benim şeyim yok. Ama halterciyim gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapacaktım ben? Ee, şey ben minik bir hata yaptım arkadaşlar. Yani şimdi çalışma... Ne oldu, ne istiyorsun? Ay kıyamam, yazık sana. Bunu vereyim mi? Tamam. Bunu vereyim mi? Yazık. Bir şey veremedi. Sanırım çıldırıyor şu anda. Kıyamam ben ya ona. Hmm. Arkadaşlar ben bir dokuz güven olayım, geliyorum. Da beraber alalım. Ne iki yüz. Hı hı, gene. Ve gene. Oyun serverda birinci. Hı, sen bana tek siteye göndermiştin. Ne istiyorsun? Bir şey istemiyormuş. Oh, yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı. Türkiye bu kupayı alacak. Yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı. Tamam. Ayak şimdi. Of of. Kaldır, kaldır, kaldır. Şunu da basketbol oyunundan aldım. Çok sevdiğim bir oyun var. Ne oldu, ne gönderiyorsun? Hı? Neyse, kabul et, kabul. Yani Robux'lu petler sonuçta. Adam çıldırıyor şu anda. Beyler.
Tamam, bence şimdilik bu kadar yeter. Ben şunu yapıyordum. Oo, on altı T. Bir iki tane yenelim yeter. Arkadaşlar rabbitler çok işe yarıyor. Bir de üç Q olmama rağmen bende on altı T gözü Q gözüküyor. Normal mi? Şimdi bir çılgınlık yapsam, şuradan D N A alsam ne olur? Bence hiçbir şey olmaz yani. Çünkü ben bileyim yani bir bireyim. Yani. Hmm. Şunu bana beleşe verdiler işte. Yarın üç bin beş yüzlük pet. Ya ne ne? Ya yeter ya. Evet şimdi bir tane daha azıcık daha yenelim şu adamı. Neredesin? <clears throat> Tamam yen yen. Sadece çok az legendary oldu. Anitus Banitus. Şimdi bir şeye bakmam lazım. Arkadaşlar şunu da yeneceğiz. Şu. Kimse adam ondan sonra şunu yeneceğiz. Ona da gelecek. Bir de ben burada çalışıyorum, çalışmıyordum. Hadi bakalım. İzlerden şu bir milyon alayım. Şimdi olmuştur işte. Oldu. Geldik. Yok. Hatta bir de karlı yerden açacağım. Hmm, ya da karlı yerden açmayacağım, vazgeçtim. <laughs> Nasıl harita lan ben? Şuradan atla.
Şuradan ortaya basalım. Evet arkadaşlar. Buradan bir yüz tane olsun. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Gene devam ediyoruz. Çok uzun sürdü eminim ki. Ve dokuz doksan dokuz doksan sekizinci pet. S Gül'den başka bir şey çıksın lütfen. Bak hatta şunda da hmm. Evet, son olarak ha. Aynısını yaptım. Geldi. Hmm. Tamam, şimdi oraya ışınlıyorum. Dostum sen de kimsin? Döneri mi var yoksa? Oh, benden iyi değilmiş. Arkadaşlar bir anda korktum. Şu lanet benden iyiyim diye. Köpke. Köpkeler. Bilmiyor mu? Ha, onu da yaparız. Monkey. Ama şimdilik bunu yapmamız lazım. on iki T on iki T geliyor. Şimdi hı. Bunu da bitirmemiz lazım. Pardon. Ben buraya girmeyecektim. Buradan bunu alacağım. Şimdi belki iki milyarda. Neyse kendin kas ya, hiç uğraşamam. Baksana daha hızlı kasıyor. Dur şurada bekle. Beleş V I P gelecek yakında zaten.
Atom karınca Lucas Torreira. Burada artık. Burada da beş milyar. Arkadaşlar şarjım bitiyor. Evet arkadaşlar, şarj krizinden kurtulduk. Şu anda şarj oynuyorum. Evet arkadaşlar, şarj krizinde bir son bulduk. Şu anda sekiz yaptık. yirmi T yirmi T. <laughs> Çok fazla değil mi? İlk de bir anda şaşırdım, yüz ifademi gördü, görmeliydiniz. Herkesi davet ediyorum. Arkadaşlar bu yalan, yalan derseniz şey nerede? Babi oyunda yalan değil. Hatta bir tane videosuna çıktım. Basketbol. Yaman'ı kim? Hı. Of, mükemmel mükemmel. Şimdi yenebiliyor muyum? Tamam, şimdi kaç kaç geliyor? yirmi milyon yirmi milyon mu? Bu halimi görmeliydiniz. Arkadaşlar on bin izlenmesi toplam kanalımda yüzümü göstererek video çekeceğim. Yalnız şaşırdım ya şu an. Tamam, şurası kaç istiyordu? Oosterwolde. Bu ne? Bay bay. Tane açayım, çok merak ettim. İçimde kalır. Oo. Oo.
Ha. Evet arkadaşlar, daha fazla kasılıyoruz. Şu anda öyle bir pozisyondayım ki şarj bitimi benim en nefret ettiğim şey, inan, inanmazsınız ama her bir video çektiğimde şarj bitiyor neredeyse ama. Yalancılık gibi olmasın. Neredeyse. Yani eski kanalımda da bayağı bir gidiyordu. Ya, ben, ya arkadaşlar, ben sizin için bir gün arda arda belki on iki video çekerim. Şunu alacağım. Şu en sondakini. Kaç kilo için düştüğümüz haller var. Bir de V I P Robux'lu. Bir de bedava. Ama birkaç yani şey son. Of, kaldır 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 kaldır. Bu yirmi, bu yirmi beş, bu da otuz. Yani. Yani bu kadar yeter arkadaşlar. Ben azıcık kaslıyım yani bayağı bir. yedi yüz milyon olsun şurası. Diğer videoda birkaç tane yumurta açarız, yeneriz. Videomuzun da sonuna geliriz. Ben kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben azıcık kastım. Bir iki milyar falan kastım. Yani azıcık. Şuradan bir tane gelmiş. Pardon. Şuradan da iki tane. Dominuslar pek iyi değiller. Son ikinci aya geldik. İlk başladığımızda bunların hayallerini kuruyorduk. Kabul. Tamam.
Ben buraya göre birazcık iyi gibiyim. Hadi lan oradan. Pek de iyi değildir. Eğer bir, bir milyon yani geçerse mükemmel olur yani. O güzel, iyi. Bir dahaki dünyadakiler de daha iyidir. Müşkü. Sanırım minik bir hata yaptılar. Tamam. Ben şunu yenebiliyor muyum? Evet. Evet. Tamam. Şimdi şurada mon diye der yani. Hadi bari bunu yenelim. Hadi ya, çok az farkla. Yenelim. Bir dakika, nasıl? Ama bronz. Hayır, tekrar yanlışlıkla çok özür dilerim. Ama tipe bak ya şunun. Beğenin de beğeni var mıdır lan? Şunu yenersek e, koyun bitti ama tabii ki de. Aa, sanki biz yeniyoruz. Yeniyoruz mu? Yeniyoruz mu? Şu anda ayaktayım. Bak yendik yendik yendik. Şunun kollara bak. Arkadaşlar bir kere daha yenelim. Ay dünyası bitiyor. En kolay geçtiğimiz dünya bu olabilir mi? Yani arkadaşlar. Sese bakın. Bir tane şey işte. Son dünya.
Oy. Şimdi şuradaki değil. İyi veriyor. Birincisini yenebiliyorum. O da iyi olur benim için. Q N mi? Arkadaşlar oyunu bitiremem, bitiremedik ama yani çok mükemmel, müthiş bir ilerleme kat ettik. Tamam, şurada şeyler var. Şurada da. Şurada şey var. kırk tane fazla olmuştur yani. otuz üç. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Rabbit, Rabbit. Rabbitlerden sonra. Arkadaşlar. Uzaylı. Yani o kadar iyiyim ki. Ninja. Arkadaşlar oyun kastı, pardon. Hadi ya. Free Master. Zeus artık. Uzaylı vampir. Robot. Prefer Soros. Virfer. Şehir. Volkan. Yalnız şu anda köprü. O kadar abartı şeyler gösteriyor ki. Yani arkadaşlar şu anda bayağı bir rabbit atıyoruz. Sonunda azaldı yani. İşte. World iki oldu. Arkadaşlar oyun bug'a girdi.
Bakın ben hiç ellemiyorum. Hiç ellemiyorum gerçekten. Vallahi billahi hiç ellemiyorum. Artıyor şu anda. Artsın artsın. Bronzdan silver. Silver'dan tamam. Arkadaşlar. Ama benim üyesim var. Ya da oyundaki Max Rabbit yaptık arkadaşlar. Yok, Max değil. Rabbit bir tane oldu. Arkadaşlar. Eksi oldu. Arkadaşlar, oyuna borcumuz var. Bakın şurada yanında eksi var. Oyuna borcum var. Şeyler var. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hareket etmiyor resmen bu. Hoşça kalın. Bay bay.